Bana şimdi yemek mi pişireceksin Erva Mira?
Tava nerede?
Bak burası burada.
Tava.
Bak burada tavalar var. Bak bir tane de yukarıda var.
Evet.
Al onu da. Tavayı al tavayı. Dolabı da kapat.
Ne?
Dolabı kapat, kafana çarpmasın.
Üzüm pişireceğim.
Tamam, pişir. Pişirdin mi? Ha, burada mı pişireceksin?
Evet.
Ya bu da çok tatlı. Oo. O ne Bingo.
Bingo. Pişti.
Piştiler mi?
Evet. Şimdi bunları koyacağım tabaklara. Bir tane de
Çeşmesi.
ayran koyayım.
Hadi koy ayran orada.
Koydum. Hazır yemek.
Hazır mı? Yiyeyim mi?
Ye.
Alayım mısırı. Yam yam yam. Gerçekten çok lezzetli olmuş Erva Mira.
Rica ederim.
Ayrandan da içeyim. Oo, bayıldım. Tamam, tepsiye koyabilirsin.
Tamam. Üzümü yemedin.
Ama onu da sen ye.
Nem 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 nem.
Ama artık onları toplaman lazım.
Toplamam lazım.
Topla, oraları düzenlemen gerekiyor. Mutfak pis bırakılmaz. Mutfak pis kalırsa böcekler dolar.
Pişiyor. Pişiyor.
Akşama ne yemek yapacaksın Erva Mira, düşündün mü?
Düşündüm.
Ne yapacaksın?
Patates ve tavuk.
Oo, seviyor musun tavukla patatesi?
Evet.
Toparladın mı?
Evet.
Hadi gel onları dizelim şimdi.
Ay iki tane mor.
Evet. Hadi bunları da dizelim yerlerine. Bir sürü şeyler var dizilecek. İçinde neler var ki? Aa, tencere de var.
Bir sürü tabak.
Evet, bir sürü tabak var.
Aa,
Aa, top. Onu dışarı atabiliriz.
bir tane kapak.
O tencere, bak şurada tencere var. O tencerenin kapağı bu.
Ne?
Al. Bu tencerenin kapağı.
Tam sana göre bir mutfak dolabı. Güzel yerleştiriyorsun ha.
Evet.
Sonra gidelim bakalım başka. Oh, düştü. O şey, o süzgeç değil mi? Makarnayı falan süzmek için.
Evet.
Bu. Şu yeşil olan.
Evet.
Yerleştiriyor musun hepsini yerine?
Evet.
Bu da hamburgerin marulu. Hamburgerin kalanı nerede acaba?
Evet.
Onu da çıkıp bulalım, arayalım nerede?
Arayalım belki burada.
Burada bir tane daha üzüm buldum. Hepsi birbirine karışmış.
Karışmış.
Bir sürü araba var burada. Erva Mira, ben biraz daha buldum.
Aa.
İçinde çaydanlık var. Ketçap mı o? Ne bu?
İki tane.
Bakalım. Ha, mayonez.
Mayonez. Bunları koyalım.
Bir tane de çaydanlık buldum.
Ver. Koyalım. Ver oldu.
Burası, evet, burası şefin mutfağı.
Evet.
Sen şefsin. Erva Mira şef.
Şef. Bu bunun mu?
Evet, olabilir.
Ay.
Bak bunlar da tabak. Çok tatlılar. Yeşil ve sarı.